Her mevsimin ayrı bir güzelliği var. Cenab-ı Allah'ım mevsimine göre meyveler vermiş. Ben de sizler için kıymetli seyircilerim mevsim meyvesi olan elma ile güzel şöyle cevizli, tarçınlı bir rulo pasta hazırlamak istiyorum. Çok güzel olacak sizler için. Ne varmış bakalım, hemen neler var? İki bölümden oluşuyor. Bir bölüm burada üzerindeki rulo pastanın pandispanyası yani keki. Burada da iç harcı. 5 tane elmamız var. Bir çay bardağı toz şeker. Şekerini kontrol edeceğim. Az olursa ilave edebiliriz. Bir tatlı kaşığı tarçın. Efendim bir çorba kaşığı tereyağı, bir su bardağı ceviz. Tam bir vitamin deposu. Çay saatleriniz için çok özel bir tarif. Hem çay saatlerinde hem de çocuklarınızın beslenmelerine koyabilirsiniz. Meyve var içinde, ceviz var, tarçın. Daha ne olsun? Evet, burada da kekine geldiğimizde 3 tane yumurtamız var. Bir çay bardağı toz şeker. Bardak ölçümüz her iki bardakta da çay bardakları 125 mililitre çay bardak, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, 3 çorba kaşığı tepeleme dolu una ihtiyacımız var. Önce elmalı harcı pişiriyorum. Ondan sonra kek harcına geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Elmaları soymaya başlıyorum. 5 tane büyük elma kullanıyorum. Şimdi sevgili seyircilerim, bu tarz olan havuç soyacakları elmayı normal bıçakla soyuyormuş gibi incecik soyabilirsiniz. Normal çatal şeklinde olan soyacakla bu yöntemle soymak mümkün değildir ama bu soyacakla gördüğünüz gibi her biri böyle uzun uzun incecik elma kabukları olur. Bu kabukları da israf etmeyelim. Bunları ve şimdi birazdan rendeledikten sonra içinden çıkacak olan çekirdek yatağını bir kaynatıp güzel şifa niyetine içelim. Bir elma suyu olsun. Bir elma çayı. Birazcık içine yeşil çay da atabilirsiniz. Hem de böylelikle şifalı bir içecek ortaya çıkmış olur. Kabuklar da değerlendirilmiş olur. Şimdi elmaları soyduktan sonra rendeleyeceğim. 5 tane büyük boy elma kullanıyorum. Eğer küçük olursa 6, 7 sayıyı artırabilirsiniz. Rendenin iri yeriyle güzelce elmaları rendeliyorum ve buradaki rulo pastamızın için çekirdek yatağı kalacak. Önce elmalı harç pişiriliyor, hazır hale geliyor, soğuyor. Ondan sonra kek bölümüne geçiyoruz. Bütün elmaları rendeliyorum. Şeker ile pişiriyorum. Sonra tereyağı, peşinden son finalde ceviz ve tarçın geliyor.
Evet, şimdi elmamız tereyağıyla buluştu. Şekerine baktım, şekeri biraz az geldi kıymetli seyircilerim. Ondan dolayı 2 kaşık daha ilave ediyorum. Şimdi ne oldu ölçümüz? 1 çay bardağı 125 mililitrelik bardak ile artı 2 çorba kaşığı toz şeker ilave ettim. Mutlaka tadını kontrol edin. Az bulursanız artırabilirsiniz. Baştan çok koymak istemedim. Fazla gelip de nasıl şimdi çok şekerli oldu ne yapacağım diye düşünmektense az olup artırmak daha kolay çünkü yöntemi de paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Şimdi tereyağını verdim. Tereyağı eridi. Bir kaşık tereyağı yalnız. Şimdi su var mı yok mu ona bakacağız. Canım benim şöyle ortaya doğru alalım malzemeyi. Elmalı harcı yani. Şöyle aldığımızda kenarlarda su birikiyor mu onu göreceğiz şimdi. Birikiyor mu kıymetli seyircilerim? Baktığımız vakit kenarlarda su birikiyor. Biraz daha kaynasın. Ondan sonra içine hemen tarçını vereceğim. Cevizini acısı çıkmasın diye sararken vermeyi planlıyorum. Fırında piştikten sonra cevizini vereceğim. 2 dakika daha kaynasın. Ondan sonra tarçını veriyorum. Soğumaya bırakıyorum. Elmalı harcımız tamamen pişti. Şimdi içine bir tatlı kaşığı dolusu tarçın veriyorum. Şimdi tarçınla hemen karıştırıyorum. Artık ocağın ateşini kapatıyorum. Hiç su yok. Bakın görüyor musunuz? Hiç damla su kalmamış içinde. Gayet güzel. Tarçınıyla karıştırdım. Cevizini daha sonra koyacağım. İsteyenler burada da koyabilirler. Bir de mesela tarçın istemeyen seyircilerimiz olabilir. Tarçın kullanmayan seyircilerimiz limon kabuğu rendeleyebilirsiniz. Çok güzel böyle limonlu harika bir tadı olur. Evet, şimdi tarçın, elma sevgiyle karıştı mı? Karıştı. Burası hazır. Şimdi hemen pişirme kağıdın üzerine biraz sprey yağımdan sıkacağım şöyle. Çünkü buraya elmalı harcı hemen paylaştıracağım. Canım bu da tamam. Bakın tarçınıyla karışmış olan pişirilmiş elma. Elmalı bir tarif hazırlıyorum. Çay saatleri için müthiş bir tarif. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgiyle iniyor tepsinin üzerine. İniyor, hemen güzelce spatula ile düzgün hale getireceğim. Yumurtayı, şekeri köpürtüyorum. Güzel bir efendim rulo pasta keki hazırlıyorum sizler için sevgili seyircilerim. Güzelce yayıyorum.
Güzelce elmalı harcımızı fırın tepsimize göre yaydık. Çok güzel oldu kıymetli seyircilerim. Şimdi sırasıyla gidiyorum ki tüm detaylarıyla cevizini veriyorum burada. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Ne güzel nimetler veriyorsun. Çok da sağlıklı ve güzel bir tarif. Elmalı, mevsim meyveli paylaşıyorum sizlerle. Cevizi yeterli midir? Biraz artıralım ki her yiyecekten biraz artarsa bereket olur inşallah. Sonraki tariflerimiz için de biraz ayırmış olduk. Burası hazır. Şimdi hemen 3 tane yumurtayı kırıyorum. Bir çay bardağı toz şekeri döküyorum. Canım benim, gelir misin sevgiyle? Bir çay bardağı toz şeker geldi. Canım benim, ne var orada? 3 tane hemen buraya yumurta kırıyorum. Çok şekerli yapmamaya özen gösteriyorum. İsterseniz bir bardak şeker de olur kıymetli seyircilerim. Ama buradaki bir çay bardağı 125 litrelik bardak ile yeterlidir. Burada şeker ve yumurtayı en yüksek devirde köpürtmeye başlıyorum. 3 dakika peşinden un, kabartma tozu ve vanilya geliyor. Evet, şu anda tam istediğimiz kıvama gelmiş bulunuyor. Bakın köpük köpük sevgiyle akıyor. Ve şimdi üzerine 3 çorba kaşığı un geliyor. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Gelin canlarım. Şşt, gelmedi bir tanesi. Canım niye gelmedin? Vanilya nemlenmiş olabilir. Tamam, problem yok. Şimdi burada hemen eliyorum hızlıca. Daha iyi netice alınır hem performans olarak da içindeki topakçıklar oluşursa onların erimesine de yardımcı olur. Hemen son bir kez daha karıştırıyorum. Özür dilerim, açma kapanma düğmesine basmamışım. Çok böyle hızlıca hemen kısa süreli. İçinde yağ yok. Süt yok. Sadece yumurta, şeker, vanilya, kabartma tozu, un. Başka da bir şey yoktur içinde. Tamam. Durur musun canım? Rica etsem. İşte şimdi kıvamı görmek istersiniz. Son derece güzel böyle biraz akıcı, koyu kıvamlı bir kek harcı. Fişinden hemen çıkartıyorum. Tehlike olmasın diye. Canım benim. Şöyle vuruyorum, alıyorum.
Ve evet, sıra geldi sevgili seyircilerim. Şimdi kek harcımızı rulo pasta keki için her zaman yapılan bir kek harcıdır bakın. Görüyor musunuz? Ev yapımı, kıvam son derece başarılı, sevgiyle akıyor ve şimdi buradan sonra bu akışkanlık direkt buradaki elmalı harcın üzerine geliyor. Gelir misin canım? Böyle güzelce, bakın aynı noktaya dökmüyorum, görüyor musunuz? İnce şeritler halinde üzerine gezdiriyorum. Her yerini şöyle düzlüyorum, kontrol ederek. Kek harcının dengeli bir şekilde her yere ulaşması gerekiyor. Evet, şimdi fırına gitmeye hazır hale geldi. Çok güzel elmalı, cevizli, tarçınlı rulo pasta. Her şey içinde olmuş oluyor. Üzerine bir pudra şeker eleyeceğiz inşallah. 190 derece ısıtılmış fırın. Turbofan çalışıyor güçlü bir şekilde. Hemen orta katın bir altına gönderiyorum. Sevgiyle gidiyor canım benim. Güzel bir pasta Oktay Usta'nın fırınından çıkıyor. İşte burada. Allah'ım fırından ne güzel bir kokular geliyor. Hemen saatime bakıyorum. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında 10-11 dakika. 11 dakika oldu ve fırınımızın kapağını açıyoruz. Sevgiyle. Gelir misin canım? Gel bakalım. Nasıl gelmiş? Allah'ım bu nasıl bir güzellik, görüyor musunuz? Subhanallah. Ev yapımı tatlar, tatlılar, lezzetler hepsi çok güzel oluyor ve olur zaten sevgili seyircilerim. Şimdi burada bekleyelim, soğusun. Soğuduktan sonra bir yağlı kağıt daha koyup ters çevireceğim. Oda ısısına gelince rulo şeklinde saracağız. Şimdi soğuması için bekliyoruz. Elmalı rulo pastamız fırından çıktıktan sonra tamamen oda sıcaklığına geldi. Bakın üzerine kekini görüyoruz şu anda. Evet, şimdi ters çevirme bölümüne geçeceğiz. Sevgili seyircilerim, üzerine bir tane daha yağlı kağıt kapatıyorum. Kapattıktan sonra üzerine bir tepsi getiriyorum. Tepsiyi getiriyorum ve ters çeviriyorum. Canım ayrılır mısın? Sevgiyle ayrıl bakalım hadi. Evet, sevgiyle ayrıldı. Şimdi buradan sonra tezgahın üzerine hemen kaydırıyorum. Sen de ayrıl canım. O da ayrıldı. Önce bir Elmalı bölümünü göreceğiz. Subhanallah. Cenab-ı Allah'ım ne güzel nimetler veriyorsun ya Rabbi. Şu güzelliğe bakın sevgili seyircilerim, bak. Ayrılıyor, sevgiyle ayrılıyor. Elmalı, tarçınlı ve cevizli. Buraya bir dokunuş daha yapmak istiyorum diyen seyircilerim için tavsiyem birazcık şanti köpürtüp ince bir tabaka şanti sürebilirsiniz. Bu tamamen tercihe kalmış bir şey. Şimdi rulo şeklinde sarıyorum. Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Şurada bakın. Şu ucu getiriyorum. Tam şu noktaya. Bakın yapıştı. Görüyor musunuz? Şurası yapıştı. Ve şimdi dikkatli bir şekilde kırmadan tamamen oda sıcaklığına geldikten sonra sevgiyle bak. Şurada parmak uçlarını görüyor musunuz? Bakın şöyle parmak uçlarıyla sıkılaştırıyorum. Kağıdı şöyle geri alıyorum. Biraz daha yuvarlıyorum. Canım az daha yuvarlanır mısın? Heh, az daha yuvarlandı. Güzel. Nazikçe davranışlarla rulomuzu böyle güzelce sarıyoruz. Ondan sonra pudra şeker eliyoruz üzerine. Rulo pastamız şimdi kağıtla kapattıktan sonra önemli püf noktası kıymetli seyircilerim, bir taraftan açayım. Şimdi burada birleştiği yeri alta getirdik. Neresi orası? Şurası bakın. Şu bölüm alta gelmeli. Çünkü keserken orası kıymetli seyircilerim dağılır yoksa orayı alta getirmediğimiz takdirde. Canım durur musun böyle rica etsem? Şimdi burada buranın üzerinde şurada sevgili seyircilerim pudra şeker eleyeceğim. Pudra şekerini veriyorum. Kar yağıyor üzerine. İsterseniz böyle bütüncek böyle bir kayık tabağa koyup üzerine pudra şekerini eleyip kesebilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Buradan dökülen, yanlarda dökülen pudra şekerlerini tekrar kullanıp değerlendirebileceğiz onları. Bu tamamdır herhalde. Yeterli. Eğer daha da tarçın fazla olsun diyen seyircilerim biraz da burada tarçın serpebilirler. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bir keselim bakalım. Dilimleri bir görelim. Oktay Usta'nın hazırladığı rulo pasta bakalım nasıl olmuş. Evet. Elmalı, tarçınlı, cevizli. Bakalım aşçınız nasıl hazırlamış. Subhanallah. Ne dersiniz? Çok güzel olmuş. Evet, sizler şimdi ben duyuyorum, hissediyorum. Alkışlıyorsunuz. Her şey sizler için. Son derece başarılı olmuş kıymetli seyircilerim. Hemen şimdi burada dilimlere kesiyorum. Bakın birer parmak mesafesinde kesiyor ve kayık tabağa diziyorum.
Yavrularınızın beslenmesine de koyabilirsiniz. Çay saatlerinizin vazgeçilmez bir pastası olacak. Son derece hafif mi hafif, güzel bir pasta tarifi oldu sizler için. Keki de hiç yağ yok. Tamamen yağsız, hafif. Bakın bol meyveli, görüyor musunuz? Böyle aşırı kalın bir kek değil. Gayet uyumlu da olmuş. Sevgiyle hazırlanmış. Dilimliyorum. Ondan sonra çayı dolduruyorum. Rulo pastamız elmalı hazır. Ne de güzel gider yanında taze demlenmiş bir çay. Demli mi istersiniz, açık mı olsun? Şöyle orta kararında çayımı dolduruyorum. Yanında pasta, iyi insanlar olsun soframızda diyoruz kıymetli seyircilerim. Evet, bir tarifimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeni tarifler, yeni lezzetler sizler istiyorsunuz. Oktay Usta sizler için hazırlamaya devam edecek. Birlikte 1 milyona çok az kaldı. Biraz daha gayret. Ailede acaba abone olmayan kimse kaldı mı? Bir gözden geçirelim, 1 milyona ulaşalım. Çok teşekkür ederim. Sofralarınız bereketli olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.